on Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach daha fazla önlemin gerekli olacağını söyledi. A R D'ye konuştu. Son zirvede alınan iki G plus kararını başarı olarak niteledi. Bu bize yardımcı olacak fakat Omikron'u yenmeye yetmeyecektir. Uygun bir zamanda, zamanı geldiğinde daha fazla önlemlere ihtiyacımız olacak dedi. Omikron'un salgının sonunu getireceğini söyleyen çok fazla uzman var ama Lauterbach Welt'e verdiği röportajda bunun biraz safça olacağını savundu. Aşı zorunluluğu ile bile her aşısıza erişemeyeceğiz fakat büyük bir çoğunluğun aşılanmasını sağlayacağına inanıyorum dedi. Bu arada Bild'in İNZA'ya yaptırdığı ankete göre Lauterbach en sevilen ikinci siyasetçi. Merkel görevden ayrılmasına rağmen hala birinci sırada yer alıyor. Lauterbach ise Başbakan Scholz izliyor. Federal ve Eyalet Sağlık Bakanları ilk toplantılarında dördüncü dozu değerlendirecekler. Şu anda Almanya'da sadece üçüncü doz tartışılıyor ama bazı ülkeler, örneğin İsrail, dördüncü dozu yapmaya başladı. Bu konuda karar verilecek. Aşı zorunluluğu tasarısı ise gecikti. Yasa taslağının bu ay sonuna kadar meclise getirilmesi bekleniyor. Bazı siyasetçiler görüşmelerin Mart sonuna kadar sürebileceğini düşünüyor. Başbakan Scholz ise yasanın Mart ayında yürürlüğe girmesini hedefliyor. Almanya'daki yeni vaka sayısı yirmi beş bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre yedi bin arttı. İnsidans da üç yüz yetmiş beşe yükseldi. Özellikle Bremen ve Berlin bölgelerinde oldukça yüksek. Yoğun bakımlarda yüzde on iki oranında personel açığı olduğu açıklandı. D K G Başkanı Gass R N D'ye konuştu. Çok zor bir durum. Resmen çalışamayacak personelin yerine koyacak birini bulamıyoruz dedi. İş Ajansı ise yoğun bakımlarda çalışacak sekiz bin kişiye ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Doktor açığı yüzde on arttı. iki bin otuza kadar İkinci Dünya Savaşı sonrası doğan Baby Boomer kuşağı var. Onlar da emekliye ayrılacak. Böylelikle Almanya genelinde üç milyon çalışan açığı olması bekleniyor. Almanya bunu görüyor. Diyor ki ben göçmen alayım, bu açığı kapatayım. Çok mantıklı ve bir yasa çıkarıyor. Çok güzel. Ondan sonra yönetmelikler çıkıyor. Şu oluyor, bu oluyor. Sonuç olarak çok az kişi gelebiliyor. Memurlar Birliği Başkanı Silberbach hükümetin salgın politikasını eleştirdi. Çelişkili ve saçma önlemler, açıklamalar kafaları karıştırdı. Almanya'daki her çocuğun doğum günü partisi devletin kriz yönetiminden daha iyi organize ediliyor dedi. Salgın nedeniyle devlet dairelerinde de randevu sıkıntısı var. Doğru dürüst randevu almak zor. Aylarca bekleyenler var. Oturma izni uzatılacak, pasaport alınacak. Bekle Allah bekle. Umarım yazın büyük sorunlara neden olmaz. Bu arada salgına ilişkin protestolar da devam ediyor. On binlerce kişi yine Almanya'nın birçok şehrinde sokaktaydı. Hükümeti ve alınan kararları protesto etti. Mainz polisi adli bir soruşturma için Luca App uygulamasını kullanınca tepki çekti. Olayın ardından savcılık özür diledi.
Yardımlar da devam ediyor. Ekonomi Bakanlığı köprüleme yardımı dört başvurularının başladığını açıklamıştı. Cuma gününden itibaren dilekçeler alınıyor ve üç gün içerisinde iki yüz bin avroluk yardım talep edildi. Çoğunluğu restoranlardan, kafelerden, barlardan geldi. Bakanlık yüz bin işletmenin başvurmasını bekliyor. Dördüncü yardım paketi Ocak, Şubat ve Mart aylarını kapsayacak. Nisan'a kadar başvurmak mümkün olacak. Alman Ekonomi Enstitüsü verilerine göre ise ülkedeki her yedi şirketten biri salgın döneminde kapanma tehlikesi altında, özellikle turizm, gastronomi, otelcilik sektörleri zor durumda. Diğer ülkelerle devam edelim. İngiltere'deki vaka ortalaması yüz yetmiş üç bin, yüzde yedi artış oldu. Karantina süresinin kısalması burada da gündemde. Ancak Başbakan Johnson önce bilimsel açıdan güvenli mi ona bakmak lazım dedi. Avusturya'da da iki katın üzerinde artış var. Vaka sayısı on bir bine yaklaştı. Bugünden itibaren kısıtlamalar sıkılaştırıldı. iki metre mesafe korunamıyorsa F F P iki maskeler açık havada da zorunlu olacak. Temel ihtiyaçlar dışındaki ürünleri satan mağazalarda iki G uygulanıyor. Okullar bugün açıldı. Maske ve haftada üç gün test zorunlu. Belçika'daki vakalarda yüzde seksen dört artış oldu. yirmi binin üzerine çıktı. Sağlık Bakanı Omikron dalgasının hayatı büyük ölçüde aksatacağını söyledi. Dalganın bu ay sonunda zirve yapması bekleniyor. Günlük vakalar yüz binin üzerine çıkabilir deniyor ancak buna rağmen orada da bugünden itibaren karantina kuralları gevşetildi. Hollanda'daki artış oranı yüzde seksen üç, yirmi dört saatte yirmi yedi binin üzerinde yeni vaka görüldü. Hastaneye kaldırılanların sayısı da arttı. Salgınla mücadele ekibi kalabalık açık alanlarda da maske takılmasını tavsiye etti. Ve Hollanda'da yeni hükümet bugün resmen kuruldu. Başbakan Rutte Kral Alexander'la görüştü, yemin etti. Dört partili koalisyon hükümetinde iki de Türk kökenli bakan bulunuyor. Fransa'da yirmi dört saatte görülen vaka sayısı üç yüz bine yaklaştı. yüzde seksen beşi Omikron, gerisi Delta varyantı. Ülkede sağlık kartının da aşı kartına dönüştürülmesi, yani üç G uygulanan yerlerde bir G'ye geçilmesi planlanıyor. Bu konudaki yasa zaten onaylanmıştı. on yedi Ocak haftasında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Macron aşılanmayanları canından bezdireceğini söylemişti. Hafta sonu ülke genelinde yüz binden fazla kişi gösterilere katıldı. Sloganı ters çevirdiler. Macron'a yönelik seni canından bezdireceğiz sloganı attılar. on Nisan'da da Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Son anketlerde Macron önde gidiyor. Fransa'da yirmi beş yaşından küçük kadınlara da ücretsiz doğum kontrol hapları dağıtılacak. Daha önce sadece on beş on sekiz yaş grubuna ücretsiz veriliyordu. Salgın nedeniyle ekonomik açıdan zorluk yaşayan gençlerin sayısı arttı. Bu yüzden yaş sınırı yirmi beşe çıkarıldı. İsviçre'deki vakalarda da artış var. Günlük ortalama yirmi dört bine yaklaştı. Halk Sağlığı Ofisi hızlı testlerin yeni varyantı yeterince tespit edemeyebileceğini açıkladı. Hızlı test yaptıranlar negatif çıkmalarına rağmen aslında pozitif olabilirler, daha dikkatli olsunlar denildi.
Bulgaristan'ın nüfusu altı buçuk milyon olarak açıklandı. Bulgaristan'da doksanlarda dokuz milyon kişi yaşıyordu. Nüfusu sürekli azalıyor. Son on yılda yaklaşık sekiz yüz bin azaldı. Doğum oranı düşük, ölüm oranı yüksek. Ayrıca Avrupa Birliği ülkelerine de ciddi oranda göç var. Sebepleri bunlar. Son haberimiz, gıda fiyatları çok yükseldi. Geçtiğimiz sene dünya genelinde yüzde yirmi sekiz artış oldu. Son on yılın zirvesi bu. Salgın ve iklim şartları nedeniyle iki bin yirmi ikide de düzelme beklenmiyor. Ve bu dönemde zengin daha zengin, fakir daha fakir oldu. Orta sınıf güç kaybetti. Orta sınıf işleri ortadan kalkıyor. Robot teknolojisi, bilgisayar programları bunların bir kısmını üstlendi. Ve bu aslında sürekli bir değişim. Carl Benz bin sekiz yüz seksen altıda benzinle çalışan otomobili icat etti. O güne kadar at arabası süren şoförler bir iki ay eğitim aldılar, otomobilin direksiyonuna geçtiler. Bu bir dönüşümdü. Orta sınıf bunun dışında kalmamıştı. Ama şimdi robotlar yüzünden işsiz kalan bir işçiye veya görevini bilgisayarlara devreden bir muhasebeciye al kardeşim şu bilgisayarı sen de bir kod yaz diyemiyorsunuz. Çünkü bunun için uzun yıllar süren bir eğitim gerekiyor. Sermaye de nasılsa her geçen gün daha az insana ihtiyaç duyuyoruz diye düşünüyor. Eğitime, sağlığa yatırım yapmayı pek istemiyor. Ama şu var, bir toplumun huzurlu olması için içinde yaşayan her bir bireyin mutlu olması lazım. Eşitsizlik, adaletsizlik her ülkede var. Almanya'da bile ki dünyanın en iyi işleyen sosyal yardım sistemlerinden birine sahip bir ülke, gelir dağılımı adaletsiz. yirmi beş bin milyoner var. Milyarderlerin serveti salgın döneminde beş yüz milyardan beş yüz doksan beş milyara çıktı. yüz on dokuz süper zengin var. Diğer taraftan Almanya'da geçen sene iki yüz otuz bin evin elektriği kesildi. Faturayı zamanında ödeyemedikleri için. Burada bile böyle oluyorsa artık diğer ülkeleri siz düşünün. Dünyada sekiz yüz milyonun üzerinde insan yeterli beslenemiyor. Neredeyse on kişiden biri. Ve bu yoksulluğu ortadan kaldırmak için yirmi yıl boyunca senede sadece yüz yetmiş beş milyar lazım. Avrupa Birliği ülkeleri geçen sene iki yüz milyar dolardan fazla silah aldılar. Yani sadece Avrupa'nın satın aldığı silahların parasıyla tüm açlığı ortadan kaldırabiliyorsunuz. Peki biz bütün bunlara niye karşı çıkmıyoruz? Neden bu adaletsizliğe isyan etmiyoruz? Çünkü sistem bir çıkış şansı tanıyor. Kısıtlı da olsa. Steinbeck'in dediği gibi fakirler sömürülen insanlar gibi değil, geçici sıkıntı yaşayan milyonerler gibi görüyorlar kendilerini. Çünkü fırsat bulunca kendisi de diğer insanları sömürmeye hazır. İnsanların çoğu aslında birlikte sınıf mücadelesi vermesi gerekirken diğerlerinin üstüne basıp bir üst sınıfa geçmeye çalışıyor. Bu sistemi düzelteyim diye düşünen çok az kişi var.
Onlardan biri Simavna Kadısı oğlu Şeyh Bedrettin'di. on beşinci yüzyılın ortasında Osmanlı topraklarında yaşayan büyük bir alimdi. Mısır'dan Suriye'ye birçok yere gitti, eğitim aldı ve en sonunda kitaplarını Nil Nehri'ne döktü, elbisesini çıkardı, sade bir aba giydi. Fetret devrinde Musa Çelebi Edirne'deki hükümetini onu kaz askeri, yani kadıların, hakimlerin başı yaptı. Musa Çelebi taht kavgasını kaybedip öldürülünce de sürgün edildi Bedrettin. Yüklüce maaşlar teklif ettiler ama zaten öğrencilerinden biri Mısır Sultanıydı. Yani isteseydi zenginlik içinde yaşardı. Ama onun parayla pulla derdi yoktu. Onun derdi eşitsizlikleydi, adaletsizlikleydi. Fikirleri yayılıyordu. E, bu işler duyulur da durmak olur mu? Bedrettin'e bağlı olanlar Aydın'da Börklüce Mustafa, Manisa'da Torlak Kemal ayaklandılar. Bunlar dünyanın ilk halk ayaklanmalarıydı ve kanla bastırıldılar. İsyancılar öldürüldü. Bedrettin din alimi olduğu için mahkemeye çıkarıldı. Suçu mülkiyeti ortadan kaldırmak, bütün mal ve mülkün halkın ortak malı olduğunu savunmaktı. Mülkiyeti ortadan kaldırmak, bütün mal ve mülkün halkın ortak malı olduğunu savunmak. Fetva alındı. Serez çarşısında bir bakırcı dükkanının karşısında asıldı. Müritleri şeyhlerinin bedenini alıp üstüne türbe yaptılar. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra türbesi ülke sınırları dışında kalınca İstanbul'a divan yolunda Sultan Mahmud Türbesi'ne nakledildi. Kitabının adı Varidat'tı. Destanını Nazım Hikmet yazdı. Hep bir ağızdan türkü söyleyip hep beraber sulardan çekmek ağı. Demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek toprağı. Ballı incirleri hep beraber yiyebilmek. Yarın yanağından gayrı her şeyde, her yerde hep beraber diyebilmek. Hoşçakalın.